Evinde Beşiktaş'ı iki bir yenen Galatasaray Şampiyonlar Ligi rakibi Bayern Münih'i konuk ediyor. Biz de bugün Ferhat'la bunu konuşacağız. Evet Ferhat, ne diyorsun?
Yani umutların çok az olduğu ama Galatasaray'ın Manchester United deplasmanında üç iki yendiği gibi bir gece de olabilir. Çünkü burası Şampiyonlar Ligi. Çok sürpriz sonuçlar da yaşanıyor ama şu gerçeği de unutmamak lazım. Bayern Münih yaklaşık altı sezondur grup maçlarında inanılmaz performans gösteriyor.
otuz altı maçtır galiba, evet.
Değil mi? Sadece tek mağlubiyetini P S G karşısında aldı. Uzun zaman geçti tabii. Yarın bu seri bozulur mu göreceğiz ama grup maçlarında mükemmel bir Bayern Münih performansı var.
Herkesin merak ettiği o soruyu soracağım. Sence Icardi'siz Galatasaray ne yapar?
Şimdi şöyle bir durum var. Beşiktaş derbisinde çok kötü bir sakatlık yaşadı.
Evet.
Bu maça denk gelmesi kötü oldu ama Icardi'siz Galatasaray da daha farklı bir taktiğe bürünüp özellikle Bayern Münih'e karşı kendi sahanda beraberlik alabilirsin. Nasıl bir taktik? Şimdi geçen sezon Fenerbahçe'ye karşı Galatasaray Kadıköy'de üç sıfır kazanmıştı. O maçta e, Gomis ve Icardi yedekti biliyorsun.
Evet.
Ama Barış Alper Yılmaz da çıkmıştı Okan Buruk.
Hı hı.
Daha farklı bir sistem. Defans hattına e, pres yapan, topu erken çıkarıp ikinci topları kazanan bir Galatasaray vardı ve Barış Alper'in pres gücünden yararlanmıştı Okan Buruk. Yarınki maçta da şimdi herkes şöyle düşünüyor. Bakambu oynamayacak tabii ilk on birde.
Hı hı.
Zaha santrafor'da oynayabilir bir ihtimal ama hoca Barış Alper Yılmaz'ı santrafor'da deneyebilir Bayern Münih'e karşı. Çünkü rakip savunma hattını yıpratır ve geçiş kovalaması gereken bir maç olabilir Galatasaray'ın. Çünkü sen Bayern Münih'e karşı hücum edersen Bayern Münih eğer geride açık verirsen affetmez. Hemen golü bulabilir.
Yani, yani sonuç olarak Alman devi Bayern Münih'e karşı Okan Buruk'un sürpriz planı Barış Alper Yılmaz mı?
Belki sen bu taktiğe çok inanmıyorsun ama Barış Alper Yılmaz da geçen sezon Galatasaray Kadıköy'de üç sıfır kazandı. Beşiktaş'a Beşiktaş'a karşı çok iyi derbi çıkarmıştı.
Evet evet o maçı hatırlıyorum.
Kritik maçlarda Barış Alper inanılmaz işler yaptı. Sadece Galatasaray'da değil, milli takımda da çok iyi işler çıkardı ve son performansına gidelim Şampiyonlar Ligi'nde. Manchester United'e karşı Kerem Aktürkoğlu'nun at-, attırdığı gol bence inanılmazdı. Old Trafford çimlerinde, yani Keçiören'den gelen o çocuk sadece iki sene arayla Manchester'da galibiyeti getirebilecek bir performans ortaya koydu. Bayern Münih maçında da bence potansiyeli yüksek, çok katkı verebilir Barış Alper Yılmaz.
Yani bilmiyorum tabii, senin düşüncen farklı, benim düşüncem farklı. Ee, bence Okan Hoca'nın ilk on bire Beşiktaş'taki kadroyla çıkacağını düşünüyorum ben.
O
Çünkü orada bir denedi yani takımı bence.
O da, o da bir ihtimal ama, e, yoruldu takım bence. Şimdi Angelino bana göre kötü bir derbi performansı geçirdi. Çok iyi başlamasına rağmen sonradan biraz kötü oynadı. Ama Şampiyonlar Ligi'nde böylesi bir maçta savunma hattında olsun, orta sahada olsun çok fazla oynama yapar mı Okan Hoca?
Hı hı.
Bu biraz risk doğurabilir ama şunu söyleyebilirim. Bence iki oyuncu değişecektir. Icardi mecburiyetten dolayı bence geniş kadroda olabilir. Bir de Ziyech geliyor biliyorsun. Ziyech de geniş kadroda olacak.
Evet.
Davinson Sanchez, Abdülkerim tandemi oynar. Orta sahada Ndombele tercihini görebiliriz ama şimdi Okan Hoca şöyle söyledi. E, onu ha-, hala hazırlıyoruz dedi. İdman performansıyla bir oyuncu sürekli hazırlanamaz. Bence maç oynaması gerekiyor.
Evet.
Yani ilk yarıda Davinson Sanchez stoperde olur ama ilk yarıda ben Ndombele'yi yine beklemiyorum. O yüzden Kaan Ayhan, Torreira ve önünde de Kerem Aktürkoğlu'nu görebiliriz yine orta sahada. Ama bana kalsa daha tutucu bir orta saha için Kerem Demirbay, Torreira ve Kaan Ayhan'ı deneyebilirdim.
Torreira. Yani belki de Icardi oynatmazsa Okan Hoca, ben de böyle iki, e, forvet çıkabilir. Yani Kerem Zaha ikilisini yapabilir diye düşünüyorum.
O da bir ihtimal. Şöyle deneyebilir. Eğer Barış Alper'i ilk on birde tercih etmezse Icardi yerine, Icardi de yedek kulübesinde olursa Zaha'yı ben en uça atarım.
Evet.
Biraz daha geriye dönük.
Ya da hı hı.
Kerem Aktürkoğlu'nu orijinal bölgesi sol kanata atarım. Sağda da Tete'yi tercih ederim.
Hı hı.
Bu on bir de bence iş görebilir.
Yani biz de bakacağız maçta neler olacak. Yani Okan Hoca'nın ilk on biri ne olacak? Biraz da Bayern Münih'i konuşalım istiyorum. Orada da dört tane sakat oyuncu var.
Evet, stoperde U-, Upamecano yok.
Hı hı.
Ee, hücum hattında Gnabry çok iyi bir oyuncu.
Evet.
O da Galatasaray'a karşı olmayacak ve Guerrero ve, e, Goretzka. Bunlar da önemli oyuncular.
Evet. Goretzka da Mainz maçında sakatlanmıştı.
Evet. Ama tabii ki yani eksik Bayern Münih bana göre eksik değildir yani. E, kadrosu, <laughs> kadrosuyla düşündüğümüzde, e, Harry Kane,
Yani <laughs> Harry Kane'i kim durduracak mesela?
Konyalı Abdülkerim Bardakçı.
<laughs> Her firavunun bir Musa'sı vardır diyerek <laughs> Abdülkerim'e çok büyük bir iş düşüyor bu maçta.
<laughs> Kesinlikle. Şimdi şöyle, Abdülkerim Bardakçı transfer olduktan sonra çok fazla biraz da alay konusu oldu işte sen bu kadar eder misin diye. Bana göre çok daha fazlası etti yani.
Yok, bence, bence beklenenin çok çok üstünde bir performans verdi.
Kesinlikle. Hatta şunu söyleyeyim, çok iddialı olacak ama bence Abdülkerim Bardakçı seneye Galatasaray'da olmayabilir. Transfer olacaktır. Çünkü yaşı yirmi dokuz, Avrupa'dan özellikle Rusya'dan isteyen takımlar var. Şampiyonlar Ligi de iyi bir arena, hani iyi bir pazar yeri.
Evet.
E, performansı çok iyi. Fizik anlamda da gerçekten çok iyi işler yapıyor. Kafa toplarında da çok iyi. Transfer olup gidebilir. Ama şunu söyleyeyim, Harry Kane'e karşı Davinson Sanchez de Abdülkerim de hava toplarında gayet iyi.
Evet, Sanchez de bence çok başarılı.
Davinson Sanchez inanılmaz güven veriyor. Yani evimin anahtarını ben Davinson Sanchez'e veririm. <laughs> O, o derece.
<laughs>
Onu söyleyeyim yani.
Peki son sorum Ferhat, skor tahmini.
Yani biraz gerçekçi olmak lazım. Hani iki tane düşünce ortaya koyayım. Şimdi Manchester United'e karşı Galatasaray'ın kazanmasını bekliyor muydun? Beklemiyordun.
Yani ki, genel anlamda kimse beklemiyordu ama bir umut vardı.
Yani.
Çünkü United eski formunda değildi. Bildiğimiz United değildi.
Kesinlikle. Ama yine de Old Trafford'da yani kazanmasını kimse beklemiyordu. Yani doğruyu konuşmak gerekirse. O yüzden bence umut hala var. Bayern Münih'e karşı Galatasaray beraberlik alabilir. Ama bir de bir gerçekçi yorum yapacak olursam, e, üç bir Bayern Münih kazanabilir. Ama bir de duygusal taraftan yorum yapacak olursak Galatasaray bu maçı bir bir ya da sıfır sıfır berabere bitirebilir.
Ben de maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Ne hikmetse.
Ya bir yanım öyle diyor nedense gerçekten ama bir yanım da Bayern Münih'in çok kolay, çok ucuz bir golle, hani gollerle kazanabileceğini düşünüyorum. Çünkü şöyle bir örnek vereyim. Real Madrid'in en iyi olduğu dönemlerde Galatasaray çok iyi bir iç saha performansına imza atardı.
Tabii dört dört diye Madrid'e taraftar sesleniyordu.
Şöyle yani mesela bir maç hatırlıyorum. İlk otuz üç dakika Galatasaray inanılmaz oynamıştı. Hatta kaleci Casillas sakatlanmıştı. Ee, Diego Lopez vardı. Felipe Melo'nun şutunda sakatlanmıştı Casillas. Lopez girmişti ama o maçın skoru altı bir bitmişti. Ama ilk otuz üç dakika Galatasaray dört sıfır bile öne geçebilirdi.
Yani Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki performansı her zaman bir tık daha böyle üzerinde oldu.
İyi.
Oyuncular için de böyle.
Kırılma anları çok önemli.
Evet.
Eğer bir gol yersen kırılmayacaksın.
Tek, e, korkum ne biliyor musun? Yani Galatasaray'ın bir birden sonra hani birazcık daha belki beraber üzeri, beraberlik üzerine oynamayı düşünecek.
Evet.
Ancak böyle doksan artıda böyle bir çok şansa gol yiyip böyle maç iki bir biti-, bitebilir gibi de geliyor bana.
Ya şöyle, bak Şampiyonlar Ligi'nde taraftar da Çok iyi performans gösterecektir mutlaka iç sahada. Şimdi öyle bir performansla maça başlıyorsun ki Okan Hoca tutucu bir oyun sergilese bile o taraftar seni öne doğru itikliyor.
Evet.
O takım gitmek istiyor ileriye doğru. Ama sen gidince de arkada boşluk bırakınca Almanlar, hatta dünyanın şu an mevcut olarak en iyi ilk üç takımdan biri Bayern Münih yani kabul etmek gerekirse.
Evet.
Sen bu takıma karşı açık verirsen cezalandırıyorlar çok kolay bir şekilde. O yüzden bir sıfır mağlup duruma düşsen bile bence taktik disiplinden vazgeçmek yok.
Pes etmemen gerekiyor.
O yüzden Galatasaray'ın bence doğru olan oyunu sabırlı bir şekilde oynaması gerekiyor.
Yani lig maçında da gördük Beşiktaş on kişi kaldıktan sonra Galatasaray'ın daha da düşük bir tempoya geçip ondan sonra gol yemesi ve ardından da hani işte bir şekilde iki bire falan tamamlamıştı.
Tabii. Ya son örneğe gidelim. İç sahada oynanan Kopenhag maçına. iki sıfırdan sonra o maçın kopması gerekiyordu.
Evet mesela.
Taraftar çünkü artık pes etmişti. Hatta stadyumdan ayrılan taraftarlar vardı ama o maç iki iki bitti.
Evet yani tekrar böyle bir e, mucize yaşanabilir diye söyleyelim.
Evet.
E, izleyenlerimize de soralım. Sizce maç kaç kaç biter? Yorumlarınızı bekliyoruz.